İLB Danışmanlık'tan herkese merhaba. Ben İbrahim Latif Bektaş. Çok hani sıkça sorulan sorulardan bir tanesi, ben iş bulamıyorum. Fakat biliyorsunuz turistik ikamet izinlerinde büyük problemler var ve uzatmalarda da problemler var. Bunun önüne geçmek için arkadaşlar, ben iş bulamıyorum fakat çalışma izni almam lazım, Türkiye'de kalmam lazım şeklinde sorular soran arkadaşlarımız var. Eğer iş bulamıyorlarsa veya ne bileyim başkaca bir geçerli ikamet iznine de başvuramıyorlarsa bu arkadaşlarımıza bizim önerimiz Türkiye'de şirket kurmaları, limited şirketi veya anonim şirketi kurmaları. Bu Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın istediği kriterler var. Nedir bu kriterler? Mesela bir yabancı Türkiye'de limited şirketi veya anonim şirketi kurdu. 100 bin lira ve daha üzeri sermayesi ödenmiş şirket olması lazım. İlk 6 ay içinde, ilk 6 ay 5 Türk çalışanı aramaz Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı. 6 ay içinde şirket müdürleri ve ortakları çalışma izni müracaatı yapabilir. Bunun haricinde hani şirketin masrafları ve diğer aylık vergileri hususunda da şöyle masraflarını ya kendi evlerinde home office veya ne bileyim sanal ofis gibi hizmetlerden faydalanarak minimuma indirebilir şirket masraflarını. Ayrıca hani birine iş yaptı ya da birinde çalışıyor. Buna fatura karşılığında, hizmetini fatura karşılığında, fatura ibraz ederek belgeleyebilir. Bu da Türkiye'de hani gayri resmi olarak gelir elde etmediğinin, bir şirketi olduğunu ve şirketle fatura ibraz ederek karşı tarafa hizmet veya emtia alım satımını belgelemiş olur. Yani vergi kaçakçılığı da yapmamış olur. Yani bizim sizlere tavsiyemiz, bir şirket kurarsanız ve bunu ilk 6 ay içinde Çalışma Bakanlığı'na uygun belgelerle çalışma izni müracaatı yaparsanız çalışma izni alırsınız, alabilirsiniz. Bunun haricinde hani Türkiye'de illaki şirket kurmak isteyen birisi mutlaka Yasal kimliği olması lazım. Turistik veya diğer ikamet izni türlerinden birinin geçerli olması lazım. Eğer ki Türkiye'de vize ihlalinde bulunuyorsanız ve vize ihlali yapmışsanız mecburen kendi şirketinizi kurduktan sonra çıkıp kendi memleketinizden evraklarla birlikte çalışma izni müracaatı yaparak kendi şirketiniz üzerinden çalışma izni alır ve Türkiye'ye giriş yaparsınız. Bilgilendirmek istedik. Detaylı bilgi için bize ulaşabilirsiniz.